Gelelim altın fiyatlarına. Evet değerli arkadaşlar. Altın nereyi gördü? 1337, 1269, 1337. Önemli bir destek bölgesi olarak bahsediyorduk. Düzeltme sonrası bu hareketin altın fiyatlarının artık bir rally dönemine başladı. Zaten yılbaşından beri de bahsetmiş olduğumuz konu altın fiyatları son 4 yılın en güçlü trendini yaşıyor. Dolayısıyla hareketin önümüzdeki süreçte de devam edebileceğine yönelik mesajlar vermiştik. Evet, bugün yine gün içinde paylaşmış olduğumuz yorumumuzda özellikle altın fiyatlarının 1300 seviyesi altından alışın gelebileceği, yukarıda da 1330 1320 bölgesinden, pardon 1330 1340 bölgesinden satışların gelebileceğinden bahsetmiştik ve güvenli satış bölgesi olarak ifade etmiş olduğumuz bölgeden satışın geldiğini gördük. Şurada tabloya baktığımızda ne görüyoruz? HDTR ilk defa alışa geçti. Çok uzun bir süreden sonra bu bir trend başlangıcıdır diyoruz ve izlemeye devam edin diyoruz. Evet, özellikle altın fiyatlarında hemen şöyle tablomuza dönüyorum. 1337 yıllıklarda ne ifade ediyordu? Altın fiyatlarına baktığımızda daha önce de bahsetmiş olduğumuz aslında altın fiyatlarının 1296 üzerinde kalma isteği devam edecektir. Seçim ne olursa olsun bundan bahsediyorduk. 1296 üzerinde kaldığı müddetçe 1326 1400'lere doğru bir trend hareketi başlayacağından bahsediyor ki bu ihtimal giderek artmış durumda. Aylıklarda bahsetmiş olduğumuz 1297 96 gördüğünüzde çakışmayı görüyorsunuz. Bu bölge yani hemen 1300'ün altında olabilecek hareketlerden bahsediyoruz. 1317 1344 ihtimali 97 üzerinde kaldığı müddetçe 44, hatta 1365 ihtimalinden bahsediyorduk ki şu an için o ihtimal hala devam ediyor. Bir süre altın yatay olduktan sonra bu kademelere doğru bir hareketlilik görebiliriz. Tabii ki haftalıklarda özellikle 1336 görüldüğü üzere 1327 üzerinde 1336 görüldü, 1327 üzerindeki her kapanışta biz kademeli bir şekilde 1365, 1326, 1365, 1411'lere doğru, tekrar ediyorum, 1327 üzerinde her harekette altın fiyatlarında ilk etapta 1344, arkasından 1363, 1365 ve arkasından 1411'e doğru gelebilecek bir trend hareketinden artık bahsedebiliriz. Bugün ilk seans kapanışına baktığımızda hemen şöyle dönüyorum. 1299'u görüyoruz. Bu altının güçlü durduğunu bize gösteriyor. İlerleyen saatlerde de bu hareketin devamı gelecekmiş izlenimi var. 1300 kapanış alıyoruz. Bu saat 3'ten sonra nasıl seyredebilir? Bunu yorumlayalım. 1297, 1296 çok önemli destek artık. Bu bölge üzerinde kalmak isteyecektir. 1304 üzerini görüp saatlik hareket görecek olursak ilerleyen saatlerde 1311'in üzerinde 1320 Ve 1320'nin üzerinde bir hareketlik görme ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Şu bölgeye kadar bir hareket görebiliriz. Burada adeta 1330 yukarıda, aşağıda da 1300 seviyesi olmak üzere sıkışan bir hareket. Sonrasında yukarı tekrar gitmek isteyen bir altın fiyatları trendi görebiliriz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar.